<coughs> Ben Bahri Davutoğlu. Durmuş Yılmaz'ın <coughs> oğluyum. bin dokuz yüz otuz sekiz doğumluyum. Beş tane er- <coughs> oğlan, erkek çocuğum var, oğlan. bin dokuz yüz elli dokuzda evlendim. Ta-, tam tarih olarak bilmiyorum da bizim Ordu'dan ilk gelişlere Cumayeri'ne bağlı Oğ-, Oğazbeli köyüne gelmişler. Karslıoğulları, Kılıfoğulları, Davutoğulları. Oradan Aynalıköy şey Düverdüz'ün orada Kafyarların arasında Ahlatlı diye bir yer var. Oradan oraya göç etmişler. Bir zaman orada kalmışlar. Burada Akçakoca'ya bağlı Aktaş köyü var, Gebekiliseller. Onlar otururmuş, mezellerden otururmuş burada, yani bizden önce. Onlar buradan kalkmaya karar vermiş. Bizimkilere de satmaya almışlar buraya. O zamanın parasıyla on sekiz kırmızı vermişler onlara. on sekiz sarı lira işte kırmızı. Ondan sonra buraya yerleşmişler. O daha, daha sonra başkaları da gelmişti. Gelmiş. Yani birkaç sülale gelmiş. Akdiller gelmiş. Nefesoğulları gelmiş. O Goleler gelmiş. Yani sizinkiler. Öyle öyle köy çoğalmışlar. Yukarıda bir kavak ağacı varmış bu tepede. Bu gidenlerin mezarlıkları da var burada. Orada bir kuru kavak varmış. Ondan artık kuru kavak kalmış. Beylik ağacınınki de orada bir ağaç, bir beyin biri orada ağaç yaparmış. Ağaç yapar ki oraya besbelli ağaçlarını oraya şey yapardır. Onun için de orası Beylik Ağacı kalmış ismi. Çorak yanında da çorak varmış. Çorak olduğu için oranın ismi de Çorak, Çorak Yanı kalmış. Çorak Yanı Mahallesi. Küplerde denen de o karşıda o Tahtalı Bayır tarafında eskiden kalma küpler varmış böyle. Eskiden herhalde eski yerleşimde üzümcülük mü vardı, şarapçılık mı vardı, ne varsa orada o küpler çıkmış. O küpler çıkınca işte onun ismi de Küpler kalmış orada.
Tarihini tam olarak bilmiyorum. Bu memlekete ordudan göç etmeye karar etmişler. Herhalde yüz otuz sene falan olması lazım. Yani yüz otuz sene falan önce olması lazım. O zaman da kimi yürüyerek gelmiş, kimi Akçakoca'dan gemilere binmiş, Akçakoca'dan çıkmış, oradan buraya yürüyerek gelmişler. E, buraya köy kurmuşlar. Yani köy tutmuşlar. Şeye, önce Cumayı'na bağlı Uvazbeli köyüne gelmişler. Oradan Düverdüzü'nün Kapıyalası'nın arasında Ahlatlı denen bir mera var şimdi. Oraya yerleşmişler. Oradan o Aynalı Köyü denen bir köy var orada yakın. Onların bir kısmı da burada otururmuş, Afanoğulları. O başka o hallaları bilmem ne birkaçları daha varmış. Onlar kimisi buradan oraya gitmiş, oradan buraya gelenler olmuş. Fındıktan daha sonra bizim, yani benim gibi, yani benim, ben de bizden sonra yani fındıkçılık devam etme şey oldu. Bize kadar fındık olan çok azdı. Birkaç hanede vardı öyle. Herkeste yoktu. Fındıktan önce koyun vardı, geçileri vardı, hayvanlar vardı işte öyle geçiniyorlardı hayvancılıkla. Eskiden fındık hasadı toplarlardı herkes fındığını. Makine yoktu, şey yoktu. Onu tırmıkla, çubuklarla düverlerdi. Geri kalanları da elleriyle ayıtlarlardı. Yani zahmetli bir işti. Şimdiki gibi makineler bilmem neler yoktu. Evet, traktör yoktu. Tarlalardan getirmeye öküzlerle getirirlerdi. Öküz arabalarıyla, atlarla, eşeklerle. İlk traktörü Rafet Karslıoğlu aldı. Köye de yol yapılmamıştı. Bir kar, yağmur yağacak oldu. Hemen direktörü Cumayer'ine kaçırdı. Burada yağmur yağarsa gidemez diye. Anladın? He. Cumayer'inde duruyordu Rafet Karslıoğlu zaman. Eskiden şey olurdu. Mesela herkesin sapı samanı yetmezdi. Mesela kara tavuktan oradan buradan sap alırlardı. Herkes imeci olurdu. Alaf imecisi giderdi. Baş yemez yağlaş denen bir şey vardı mısır unundan yapılan. Ona o olurdu. Sonra mesela birisi ev yapacak değil mi? Ağaçtan yapılırdı ev. O ağacını ormandan hazırlardı. Herkesin Haber verirlerdi. Benim filan yerde ağacım var. Gelecek. Herkes hep beraber giderlerdi. Onun ağacını getirirlerdi. O adam evini öyle yapardı. Yani yardımlaşma çoktu eskiden. Şimdiki gibi değildi. Yol, muhtar çağırdı mı mesela herkes yol yapmaya giderdi. Biz de Cumayeri yoluna da gittik. Çilimi yollarında herkes kazmasını, küreğini alır, yol yapmaya giderdi. Mesela belirli bir günlerde muhtar çağırdı, giderlerdi, millet yollarını yapardı, şey yapardı. O zaman da dozer yoktu, kepçe yoktu, şu yoktu, bu yoktu işte. Hükümet zaten yeni mi kurul, kurulmuştur zaten. Eskiden böyle mesela şimdiki gibi kızılı olan biri bile anlaşma yoktu. Anası babası isterse gider, isterse oğlana kıza sormazlardı. Verirlerdi, anladın mı? Öyle bir gelenek vardı eskiden. Belki de kızılı olan birbirini görmeden nişanlanırlardı. Tam olarak kim getirdiğini bilmiyorum da o Deli Sava denen fındık tomak fındığı diyorlardı eskiden. Onu Tomak, Tomaklı Mustafa Giresun'dan getirmiş. Yani Giresunludur Tomaklılar. Anladın mı? İlk fındık bahçeleri bizimki Beylik Ağacı'nda, güneyde Delibayır'da vardı. Ee, bu Karslıların da şeyde vardı, Küpler yolunda vardı. Fazla fındık bahçesi yoktu eskiden. Kılıfılarında gene Küpler yolunda, oralarda bahçeleri vardı. Herkesin otlağı vardı ayrı gayrı. E, köyün bir köy tarlası vardı ama ufacık herkese yetmiyordu ama herkesin şahsi otlakları vardı ayrı. Tarlanın hepsine ekip dikmezlerdi. Buğday ekerlerdi, mısır ekerlerdi, arpa ekerlerdi. Kablıca denen bir şey vardı. Onu şimdikiler bilmez. Belki de kır pirincidir şöyle. Ondan ekerdik, ondan bulgur yapardı. Nohut derlerdi, nohut ekerdik. Eskiden köy değirmeni vardı. Bu şey tarafında, Karatavuk tarafında, o derede. E, değirmende bir bekçi oldu. Herkes katır eşeği olan katırla eşeğiyle götürüyor. Olmayan sırtıyla götürürdü arasını. Bir günde de alamazdın. Çünkü değirmen çok kalabalıktı. Karatavuk'tan da gelirdi, buradan da gelirlerdi. Sağ değirmenci bir gün verirdi. O günde gider zahran alırdım. Bışkı Deresi'nde de vardı bir köy değirmeni. Bir de bizim babamla Koca Ahmet denen bir adam vardı. Onun vardı bir ortak değirmeni. Bunlar da Kırkanmanlılar da gelirdi işte. Küplerliler, bizim köylüler hep aynı deminki demem gibi gittiğin yerde zahran alamazdın. Kimi sırtıyla, kimisi katırla eşeğiyle, kimisi öküz olan iki araba, tekil arabasıyla.
Değirmencinin dediği gün alıp getirirlerdi şeyini. Daha da misir, misir ekmeği yenirdi eskiden, böyle buğdaycılık bilmem ne. Buğday da ekerdik ama fazla öyle. E, hanım teliyle lokma kendin çalışıp kendin için yapacaksın. Hırsızlık yapmayacaksın. Elin malına alıp çalmayacaksın. Kendin kazandığın malı yersen haramla yememiş olursun. Helal lokma olur. Çocuk çoluğunu da onunla beslersen çocuk çoluğunda doğru dürüst bir yetişir. Eğer haramı yedirdiysen muhakkak bu çocukta bir yaramazlık olur. Bugünkü köyle bizim köyümüz arasında çok bir fark var. Biz çünkü o zaman Cuma yerinden, Çilimli'den, Akçakoca'dan yayan gelirdik. Akçakoca altı saat çekerdi. Cuma yeri dört saat çekerdi. Çilimli'de üç saat çekerdi. Hep yayan gelirdik yani. Ne traktör yolu vardı, ne şey yolu vardı. Katırla eşya olan katırla eşyayla gider gelirlerdi. Olmayanlar yayan gider gelirdi. Tam tarih olarak bilemiyorum. bin dokuz yüz <clears throat> ellilerde, şey altmışlarda Kırkaman sırtlarına kadar geldi şey. Yol geldi. O arada inkılap oldu. Oraya, oraya kadar geldi. Kırkaman sırtı var ya, Töngellerin yanı derdik oraya. Oraya kadar arabalarla gider geldik. Buradan inerdik, binerdik. O arada inkılap olunca dozeri durdurdular, aldılar, götürdüler. Yani inkılaptan sonra yol işi kaldı. Eskiden köyde üç tane ağa, üç tane ağa varmış. Birisi Durmuş Ağa, birisi Mehmet Çavuş, birisi de Hasan Efendi derlermiş amca. E, köyde bir şey oldu, onlar hallederlermiş işi. Karakolda, mahkemede oldu mu da Mehmet Çavuş karakol çavuşluğu yaptığı için o halledermiş. Yani köyden öyle mahkemeye, karakola giden pek çok az olurmuş. Büyük bir cinayet şu bu olmadıkça hallederlermiş şeylerini. Onlar adaletli davranırlardı. Herkese adaletli davrandığı için herkeste bir sorun oldu mu onlara gelirlerdi. Onlar da halletmeye çalışırdı. E şimdi televizyonlar çıktı, radyolar çıktı, bilmem ne oldu. Herkesin gönlü gözü açıldı. Dışarıda ne olduğunu biliyorlar. Daha köyde kimse kalmak ister mi? E buradaki köy halkı pek kışın burada kalan yok. Şurada yüz tane var bu arada. Belki beş altı tane ancak kalıyor. Öbür köyde kaç kişi kalıyor bilmiyorum bir mahallede.
Kışın herkes okul, köy okulları köyden kalktı kalkınca millet mecbur kalktı şehirle, şehirle, şehirlere iniyor. Ondan evveli herkes burada yatılı okulumuz da vardı, ortaokulumuz da vardı. Hepsi de vardı. Köyler kalkınca mecbur kaldılar gitmeye. Çoğu da okudu. Kimi memur oldu, kimi şöyle oldu, kimi böyle oldu. Dışarıda çalışıyor, çalışıyorlar. Ben köyde okudum. bin dokuz yüz kırk yedide <clears throat> ilkokul geldi. Ondan evvel de eğitmen vardı. Yani Arifiye'de yetişmiş bizim köyümüzden bir Hamdi Özcan isminde bir eğitmen vardı. Üçüncü sınıfa kadar onda okudum. Ondan sonra tekrar öğretmen geldi. Beşinci sınıfı da orada bitirdim. Ben ikinci dönem mezunum. Benden önce iki mezun, şey daha mezun oldular yani. Benden büyük. Düğünde kız evinin kapısına vardım, yumurta asarlardı. Yumurtaya herkes atardı, kim vuruyor, kim vuramıyor, şey yaparlardı. O zaman da ben haddim olmayarak vuramadılar mı da bana çağırırlardı. Ben de vururdum yumurta yani düğünlerde. Babam da babamdan öğrendim atıcılığı da. Babam çok atıcıymış yani, çok avcı atıcıymış. Ondan öğrendim. O zamanında av, av derisi, sansar denen şey kırk lira para yaparmış. O zaman da yerin dönümü Düzce'de beş liraymış yani yerin dönümü. Babam o zaman da bir satmaya yedi yüz elli liralık sansar satmış. Kütükçü Osman denen adama, Düzce'de Kütükçü Osman var. Onda şimdi onların bir soy isimleri var, bilemiyorum bunların. O zaman bir seferki sattığı parayla yüz elli dönüm yer alabilirmiş şurada. Kültür Mahallesi'nden kırk beş dönüm yer, bu tokeller var şimdi. O zaman Sadikler derlermiş onlara, Akçakocalı. Onlardan çok arkadaşıymış onların yaşlıları. kırk beş dönüm yer al demişler, almamış işte. Ben burada sinek varmış oralarda, yani sivrisinek. O yüzden buralardan yer almak istememişler. Buralarda durmak istemişler işte. Eskiden kar yağdı mı, babam avcı olduğu için ben daha on dört on beş yaşında bir çocuğudum. Hemen bize, bir de abim vardı benden yaşlı Dursun. Kaldırırdı bizi, av havası var, kalkın ava gidin.
Bu sene dağda şimdiki gibi ormanlarda av da yoktu. Koca kışta beş tane sansar aldık. Beşinde ben vardım. Birinde, dördünde abim vardı. Bir, bir abim daha vardı. Üçünde de o vardı. Yani devamlı ava giderdik yani. Ayağımıza kasnaklar. Buradan gitti mi ta Kurugöl'ün arkalarına kadar, o Keltepe derler, oralara kadar giderdik. Yani dört saat yürürdük buradan ormanda. Gençlere ben ne nasihat edeyim? Gençler doğru dürüst çalışsınlar. Okumak isteyen okusunlar, şey yapanlar şeysinler. Biz ne desek gençler bildiğini yapar. Anladın mı? Bizi dinleyen olmaz. Onlar kendi akıllı görürler. Bizim sözümüz geçmez onlara.